Sadi ve Çetin. Umarım Zimbabwe'de işler iyidir. Beni duyuyorsunuzdur. Ben sizlere Balat'tan sesleniyorum. Bugünün Çatal Sofrası üyesi, yani bir meze, adı Skordalya. Skordalya aslında skorda, Yunanca e, sarımsak demek. Sarımsaklı bir meze. Ama burada sarımsak yancılık yapmıyor, başrolü oynuyor. Mesela yarım kilo sarımsak ile yarım kilo ona yakışan bir mesela bakla, mesela patates, mesela ceviz. Biz cevizli, cevizli skordalya yapacağız bugün. Şimdi başlıyoruz. Skordalya için aslında taze sarımsağı iyice dövüyoruz. Saplarıyla birlikte iyice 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 dövüyoruz. Skordalya için hazırladığımız bir e, sarımsak ezmesi bu. Saplarıyla birlikte yeşil sarımsakları e, blenderdan geçiriyoruz. E, bulamazsanız kuru sarımsak kullanıyorsunuz. İyice öğütülmüş taze sarımsağı e, bir kaba aktarıyorum. Ve en az bu kadar, bu miktarda öğütülmüş ceviz e, aktarıyorum. Ve e, sonra bu ikisini e, bol zeytinyağıyla, yani aşağı yukarı bir kiloluk bir malzeme çıktı. Yarım kilo, yarım kilo diye düşünün sarımsak ve cevizi. E, buna da bir su bardağı en az sarıms- e, zeytinyağı ekliyoruz. Tekrar e, içine tane yeşil biber. Bir de içine, bu, bunu salça zannetmeyin, yine Çerkezlerin çok sık kullandığı pırpılcıka adlı bir kırmızı tuz ekliyoruz. Bu da kişnişle, cevizle, sarımsakla ve kaya tuzuyla yapılmış. E, görüntüsü sizi aldatmasın. İçinde yüzde seksen tuz, yüzde yirmi diğer şeyler var. Ve bunu e, tuz niyetine kullanıyoruz. Skordalyamız hazır. Evet. Bu haftanın Çatal Sofrası üyesi Skordalya'ydı. Taze sarımsakla yaptık. Haftaya görüşmek üzere.